Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, çok kıymetli hemşerilerim. Yaklaşık bir hafta geçen süre içerisinde gerek şahsım, gerek Kırşehir Basın Konseyimizi ve gerek Kırşehir kamuoyunu meşgul eden konu ile alakalı olarak bir açıklama yapmak zarureti haline gelmiştir. Değerli arkadaşlarım, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde Basın Konseyi Müzemizin son durumunu istişare etmek üzere Kırşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu'nu ziyarete gittim. Belediyede makamına gittiğimde milletvekilimiz Sayın Metin İlhan'ın şoförü ve aynı zamanda teyzesinin oğlu ve danışmanı Mesut Karakurt ile koridorda karşılaştım. Konuşmaya başladık. Sonra konuşma sırasında haber yapmadığım halde Karakurt geçen yıl yirmi dokuz Ekim törenlerinde Sayın Vekilim önünü kapatmadı saygı duruşunda dedi. Ee, haber yap-, yaptın sözlerimin tamamlamadan hışımla üzerime yürüdü. Yumruk ve tekmelerle bana saldırdı. Ne olduğunu anlayamadan çevremizde olanların araya girmesiyle büyük bir faciadan dönüldü. Malum yaşadığımız salgın sürecinin eskiyle hastaneye gitmedim. Çünkü arkadaşlar ben bir kronik hastasıyım. Eğer e, gittiğim halde hastane çok riskliydi. Ondan dolayı gitmedim. Bir darp raporu almaya gitmedim. Mesut Karakurt'tan da şikayetçi olmadım. Bir basın mensubu olarak bu tür iftiralar ne yazık ki karşılaşıyoruz. Lakin yılmıyoruz ve işimizin yine gereği şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Ve ben de öyle yaptım. Olay yerinden ayrılır ayrılmaz milletvekili Sayın İlhan'ı aradım. Yaşadığımız olayı ve şoförün iddiaları için görüşlerini sordum. Milletvekili Metin İlhan ne böyle bir konuşma ne de böyle bir şey e, yaşandı. Ben gerekeni yapacağım dedi. Aradan geçen süre içerisinde durum düzelttiğini bir dilekçe ile Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Merkezi İlçe Başkanlığı'na, İl Başkanlığı'na ve C H P Genel Merkezi'ne bilgi verdim. Olayın üzerinden bir hafta geçmesine rağmen milletvekilimiz Metin İlhan'dan herhangi bir girişim görmediğim gibi tam tersi ve acemice hazırlanmış bir iftira açıklamasının altında imzasını gördüm. Bunu da doğal karşıladım. Nihayetinde Sayın Milletvekilimiz yaptığı açık bir neopolizmdir. Yani kendisini savunacaktır, kendi yakınını savunacaktır. Teyzeoğlu, şoförü ve sırdaşı dururken neden bir basın mensubunun tarafından yer alsın ki? Yaşadıklarımı samimiyetle ifade ettim. Takdiri Aziz Kırşehir halkına ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine bırakırken sözlerimi Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu veciz sözüyle bitiriyorum. Gazeteciler kanunun ve umumun menfaatlerinin aksine muameleleri şahit ve vakıf oldukları takdirde gerekli yayında bulunmalıdır. Saygılarımla hepinize teşekkür ediyorum.